Büyük Medeniyet Partimizin iktidarında adalet sistemini komple değiştireceğiz. Suça verilen cezalar yeniden ele alınacak ve bu ceza türleri şu andaki gibi olmayacak. Şu anda suça tek bir ceza uygulanıyor. Bu nedir? Bu suçun karşılığı olarak, cezası olarak özgürlükten men etme cezası veriliyor. Yani hapis veriliyor. Halbuki her suça aynı ceza vermek de adalet değildir. Ceza niçin verilir? Suç işleyenlerin ıslah olması ve toplumda o suçun yayılmaması için ceza verilir. Ceza hukukunun ana teması bunun üzerine bina edilir. Bir, suç yayılmasın. İki, suçu işleyen kişiye verilecek cezayla o kişi ıslah olsun. Peki bakıyoruz şu andaki ceza hukukuna. Kişiye verilen ceza kişiyi ıslah ediyor mu? Hayır, kesinlikle. Adam suç işliyor, çıkıyor bir daha işliyor. Çıkıyor bir daha işliyor. Suçluyu ıslah etmiyor. Ayrıca suç makinesi haline getiriyor ıslah etmediği gibi. İkincisi, bu cezalarla suç işlemeleri yaygınlaşıyor mu? Yoksa cezalar çok caydırıcı olduğu için suç işleme oranları azalıyor mu? Buna bakıyoruz. Hayır, suç işleme oranları her geçen gün artıyor. Peki o zaman burada bir problem var. Bu problem nereden kaynaklanıyor? Problemin kaynaklandığı yer yine aynı yer. Maalesef hukukçular henüz bunu tartışmaya bile başlayamadılar. Biz şimdi buradan söylüyoruz bunu. İnşallah önümüzdeki zaman diliminde bu Türkiye'de artık açık oturumlarda tartışılmaya başlanır. O söylediğimiz nedir? Her suça aynı ceza verilmez. Bunun altına kalan çizgilerle istiyorum. Bu adalet değildir. Kaldı ki ceza hukukunun ana fikri olarak her suçluya aynı cezayı vermek, az önce ifade ettiğimiz gibi bir, toplumda o suçu engelleyici olmuyor, aksine çoğaltıyor. İki, suçluyu ıslah etmiyor, aksine suç makinesi haline getiriyor. Bunun birinci sebebini söyledik. Birinci sebebi eğitim.